Gelinim sen de içini rahat tut. O it kuş olsa uçamayacak, kurt olsa kaçamayacak. Yakup'un öcünü alacağız.
Kurban olayım. Sağa dönün.
Nasıl bakacağız bebeğimin yüzüne?
Memelerim süt dolu. Ah sütünle besle memeni. Karagille değil.
Burası Kara Hasan Ağa'nın evi öyle değil mi?
Evet.
Evde sizden başka kimse var mıdır?
Yoktur.
Öyleyse bir su ver kardeş. Geldiniz. Burası Dadaş Kara Hasan Ağa'nın evi. Sığınıyorum işte. Bağışlarsanız çeker giderim.
Ya bağışlamazsan?
Kocayıp ölene dek burada kalırım.
Oğlumun ölümünde gözlerim feri sönüverdi. Anlıyor. Gelin. Bak erkeklerimizin çoğu mezarda. Yarısı da.
Kaçtı it oğlu it kaçtı. Hiçe döndü ergele. Ulan şerefsiz. Bir gün elime geçeceksin lan. Anana vuracağım senin. Kahpe!
Oğul.
O kancık iti.
Verme oğlum, verme. Bir yiğidi öldürmek yiğitlik değildir. Yapma. Dinle.
Evimiz o domuzun mundar kanıyla kirlenmezse iyi olur. O pisliği temizlemeye ömrümüz yetmez.
Sen ne dersin oğlum?
Dışında beklerim. O köpek evin dışına çıktı mı ben de onu vururum. Töre de bozulmaz.
Dur sen hele.
Andı mı? Ne padişah yasası işler ne bey buyruğu. Her ev töresini yaşar oğul. Her ev töresini yaşar. Kurban olayım. Töreyi bozma.
İşte bu kadarız. Yakup'un kadını.
Bağışla beni kardeş. Siz yine iyisiniz ha. Bak sen varsın. Oğul var. Bizde de bir büyük oğul kaldı. O da daha yirmi yıl mahpus yatacak. Köye bıraktı beni. Kendisi kaçtı. Sonra elime bir silah verdiler. Sına bakalım dediler. Sınamamak olmaz mı? Dedi. Bu nasıl kindir ha? Baktım çıkar yolu yoktu. Var dedim. Sana İstanbul anlatayım mı?
Niye?
Eğlenirsin.
Panayır mı bu?
Bin panayır. Yalanın varsa anam ölsün.
Peki inandım.
Derken bir kahvehane. İçeri bir göz atıyoruz. Oo, aman Allah! Aynalar, ışıklar, renkli fenerler. Adamın biri başlıyor. Adam aman kuzusu. Çay yaptı göl kırıldı. Nereden içsin kuzusu?
Başıma.
Ben istedim.
Sen istedin ha?
Nasıl izin verdin? Nasıl sen istedin ya?
Nene ne diyorsun sen?
Ölüm sessizliği beni de yıldırdı artık yavrularım. Yıl...
Hiç değilse abim dinleseydi ya.
Hele başlasın duyan.
Of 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 alkış laf atma gırla. Vay anam vay, vay babam vay. Kitap gibi karı be. Çevir çevir oku. Bir o yana çevir oku, bir bu yana çevir oku. Susun be, susun. Hoppala.
Ne oldu?
Ne olacak?
Kardeşim ya. Çekil komşunun önünden. Kurban olayım çekil.
Yapma, yapma ne olur. Ben... Ben bu oğlanı seviyorum. Ne?
Demek
Lan! Babam için, kardeşlerim için. Tamam mı? Kulağına kar suyu kaçmış. Muhtar dün namusumu yokladı. O delişmen olan size mi sığınmış diye.
Sen ne dedin?
Yalandır dedim.
İyi.
Evet demeye de dilim varmadı zaten. Yürüdüm geçtim.
Ha, iyi. Sevene yılan bile karışmaz. Eğer bu işi bozmazlarsa ben bu işi başarırım. Kin evi düğün evine döner. Herkes mutlu olur. Ölüm olmaz.
Vursunlar.
Ama yazıktır sana.
Böylesi daha yazıktır.
Nedenmiş o?
Diyemem.
Ölümü öp be.
Ant verme. Seni severim. Ancak ablanı senden daha çok severim.
Yalan.
Yalansa Allah'ın keskin kılıcından geçeyim.
Yalansa geç.
Aleyküm selam muhtar. Hayırdır inşallah, sen bu saatte gelmezdin.
Hoş bulduk, hoş bulduk da. Sahi siz bunca zaman geçti. Hala öcünüzü alamadınız.
Of of.
Bu Çolakgillerin oğlu halk arasında duyulmuş. En sonda sizin evin etrafından kaçarken görülmüş. Yoksa sizin evde miydi?
Mustafa! Mustafa!
Tövbe estağfurullah. Benim ay aptal kızım, ay şaşkınlıktan mı?
Tamam nene.
Silahım bendedir, ister misin?
Yok nene, istemem. Silah silaha çekmektedir.
İyi, o vakit yolun açık ola.
Yatır aley, yastığın yatır aley. Bu gece yatır aley, yastığın.
Ay, kınalı kuzum. Kınalı kuzum. Ne oldu?
Baba, baba vurdum iti, vurdum iti. Dışarıda vurdum. Töreyi de bozmadım baba. Kalbinden vurdum. Kalbinden vurdum. Ağamın intikamını aldım.
Baba! Baba! Nene!
Faruk Bardakçı, ben de Siverekliyim, Şanlıurfa'da oturuyorum. Maalesef bölgemizde kan davaları, töre, geleneksel anlamda çok acılar yaşanıyor. Biz de bir tiyatro topluluğu olarak buna duyarlılık göstermek için bu oyunu hazırlamayı düşündük. Töre, iki aile arasında yaşanan kan davasından kaynaklı düşmanı evine sığınıyor. Ondan sonra töremizde evimizde de vurmak var mıdır şeklinde. Evde olduğu sürece hiçbir şekilde kimse karışmıyor buna. Tam evden dışarı çıktıktan sonra maalesef yine öldürülüyor, yine kan davası devam ediyor. Bizim de amacımız bu kan artık dursun. Yani hep birileri ölüyor, hep birileri yanıyor, hep analar ağlıyor. Çocuklar yetim kalıyor, öksüz kalıyor. Umarım bölgemizde, ülkemizde bu tür olaylar artık yaşanmaz.
Bu yörenin e, parmak basılacak e, yaralarına e, tiyatro yoluyla parmak basmış oluyoruz. Zaten tiyatro insana, insanı insanla anlatma sanatı deniliyor. E, daha önceleri bağımlılık üzerine yaptık oyunlarımızı. Bu oyunumuzda Töre adlı bir oyun. Yörenin bu kan davasıyla ilgili e, bir yarasına parmak basmak istedik. E, Siverek halkına bizi izledikleri için